Aslı'sı, Fatoş'u, Şahika'sı,
Rahat mısın sen?
İfot'u, Makbulesi, Dilber Halası,
Uy, terledim ha.
Vasfiye'si, Tülay'ı, Nur Hayat'ı,
Şu üç gündür sizin protokol hayatınızdan çok sıkıldım ve yıldım.
Mükerrem'i, Leyla'sı, Solmaz'ı.
Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil.
Hepsi ayrı komik, hepsi ayrı eğlenceli. İşte televizyonda ve sinemada Gülse Birsel'in kadınları.
I was hoping that you hadn't at last in your head.
Komedinin usta kalemi Gülse Birsel'in yazdığı birbirinden komik karakterlerin kadın olanlarını sizler için derledik. İşte dünden bugüne Gülse Birsel'in kadınları. Gülse Birsel'in klasikler arasına giren ilk dizisi Avrupa Yakası'nda evin annesi İfot'tu. İffet teyze karakterine oyunculuğuyla renk katan Hümeyra izleyiciyi çok güldürmüştü.
Ellerim çok bakımsız değil mi?
Efendim?
Ellerim diyorum bakımsız. Manikür lazım.
Hmm.
Sen de fark ettin değil mi?
Hmm.
Tahsin.
Efendim?
Fenomen karakter Burhan Altıntop'un bir dargın bir barışık sevgilisi Sütçüoğlu apartmanının biraz saf, biraz akıllı domestik kızıydı Makbule. Hasibe Eren'in hayat verdiği karakter çok sevilmişti.
Seni gidi organize Burhan seni.
Ya vallahi de billahi de ya o konunun benimle alakası yok.
Sus, sus. Seni böyle görünce kafanda fütür şapka, elinde şemsiye. Ay dedim bak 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 bak. Kendine şekil yapıyor dedi. Kendine Hugh Grant yapıyor dedim.
Kendime ne yapıyorum ben anlamadım ya.
Hugh Grant var ya, oyuncu İngiliz. Onun stilini yapıyor dedim. O mahcup haller falan var. Bir şey değil mi? Sana daha çok yakışıyor Burhan.
Avrupa Yakası dergisinin patronunun Tiki kızı Selin'in cadde ağzı konuşma şekli hala hafızalarda. Evrim Akın Selin'e büyük renk katmıştı.
Ay oha falan oluyorum yani sana.
Ay Selin'cim, yani en azından şu oha olma halini, o oha olma lafını biraz azaltsak diyorum. Ha? Hani şekerim bak, ne de olsa sen de bir gazeteci adayısın değil mi? Düzgün Türkçe konuşman lazım. Böyle tane tane.
Oldu, gözlerim doldu Fatoş yani oldu. Ha, ben ne yapabilirim? Senaryoda yazıyor bu.
Bir de şu bu oldu gözlerim dolduyu böyle toptan kaldırsak ben de ona sinir oluyorum.
Ay siz niye bana taktınız kafayı ya? Oha falan. Ay, uf.
Avrupa Yakası dergisinin genel yayın yönetmeni, ofisin hareketli kadınıydı Fatoş. Yaşı biraz ilerlemiş olsa da cazibesinden bir şey kaybetmeyen Fatoş'a Şenay Gürler başarıyla hayat verdi.
Biz geldik.
Aa.
Fatoş Hanım hoş geldiniz. Sabahtan beri aklımdasınız.
Aa senin? Senin ne işin var burada?
Ee, Biz e, Fatoş'la beraber e, bir öğle yemeği yiyelim diyerekten e, şey diyerek e, buraya geldik Yaprak.
Gülse Birsel'in kendine yazdığı o unutulmaz karakterde sıra. Avrupa Yakası'nın Avrupalı, modern ve güzel kadını Aslı da dizilerin unutulmaz kadınları arasında.
Sen böyle hani ünlü olup kaset falan yaptığında da diyorum ki sokaktaki korsan kasetçilere böyle kafa göz girersin yani öyle bir tipim var. Böylece Türkiye'deki korsan kaset problemi de öyle çözülmüş olur ha?
Gene ne kasetiymiş o? Gene mi ki kaset maseti Volkan?
Babacım e, hobi olarak hobi.
Hobi olarak babacığım hiç yani öyle Özcan Deniz falan olmak istediğinden değil, alakası yok. Zaten bu Özcan Deniz gibi olsa Özcan Deniz kendisi gibi olmaktan vazgeçer. İnsan kendinden tiksinir.
Kendinden tiksinir aman ukala yesinler. Onun için gittin değil mi adamın konserine sosyetik arkadaşlarınla beraber? Ha? Beş gün gezdiniz burada derin duygular diye böyle. Ha? Ne oldu? Lifestyle kızı.
Ben gözlem yapmaya gittim.
Ya yeter, sinirlendirmeyin beni. Kimse kaset maset yapmayacak. Yediririm o kaseti.
Emredersiniz babacığım.
Adana şivesinin nasıl güzel konuşulduğunu herkese gösteren karakterde sıra. Dilber Hala deyince akan sular dururdu Avrupa Yakası'nda.
Sağ olun.
Uy, terledim ha.
Binnur Kaya'nın muhteşem oyunculuğu Dilber Hala'yı hala hafızalarda taptaze tutmaya yetiyor.
Allah memleketinden ayrılıp sevdiceğinin peşinden gurbete düşenlere yardım etsin.
Kendini mi diyorsun kızım?
Ben lafımı ortaya koydum. Beğenen alır gider, beğenmeyen bırakır kaçar. Çağırdın beni buraya, ne uzuyor ne kısalıyoruz sayende.
Benim ne günahım var hoşik. Bu da kaşları çok dedikçe, kipriği ok dedikçe, pek mi burnum büyüdü? Sen gibi yok dedikçe.
Mani okumakla bir yere varamayız. Bana daha ivedi ve pragmatik çözümler lazım. Anamdan babamın sabrı taşıyor. İki aydır oradasın, bu işin adı konsun diyorlar.
Bak hele bacak kadar kızın afrasına dafrasına doş yağacak başımıza.
Yine bir Binnur Kaya tiplemesi. O bir komedi efsanesi. O Şahika Koçarslanlı.
Şahika Hanım.
Elinizdeki ne ya?
Lahmacun.
Avrupa Yakası dergisinin olay kadını, sonradan sosyete dediği dedik, stil ikonu Şahika. Gülse Birsel'in kaleminden her repliğiyle unutulmaz bir kadın o.
<laughs> O zaman ucundan şöyle bir kıtır alırım ben. Anam!
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Rahat mısın sen? Ben kendime kadar aldım onları, sana mı aldım?
Avrupa Yakası'ndan yalan dünyaya uzanıyoruz. Karşımıza ilk olarak iki çılgın kadın çıkıyor. İki şarkıcı Tülay ve Zerrin'e İrem Sak ve Derya Karadaş başarıyla hayat vermişti.
Kız inanmıyorum. Fazıl Say'dan mesaj geldi ya. Ev sahibi. Yok kız, piyano üstadı olan. Bildiğimiz Fazıl Say. He? Bak, öz hakiki Fazıl Say. Bu geçenlerde arabeskçileri bir atarlandı ya. Ben de dün Selahattin'in gazıyla bir tweet atmışım buna giderli. Dedim ben Mozart çalabilirim. Peki sen arabesk okuyabilir misin gülüm diye. Allah seni kahretmesin Tülay. Anam senin o piyanonun tuşlarını sayacak kadar toplaman çıkarman yok. Nerenle Mozart çalacağım Moronovski? Rezil oldu koskoca sanatkara. Ben olaydım yaptırmazdım. Ah başınızda bir büyük olaydı.
Ne çektin be repliğiyle hafızalara kazınan, oyunculuk dünyasına Gonca Vuslateri'yi kazandıran karakterde sıra. Bela kadın Vasfiye teyze unutulmazlar arasında.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bana bak. Saçını boyamışsın sarıya.
Ya evet.
Asfalta at gibi olmuş be yavrum. Beyni elinde tutacaksın diye ne paraladın kendini be Gülistan.
Ya ben memnunum.
Memnun olacaksın, ne yapacaksın? Senin bir günahın yok ki. Ne yapsan yakışmayacak bu yaştan sonra.
Ee, benim mutfakta biraz işim var da.
Kendine has konuşması, hayat görüşü ve dominant yapısıyla ideal bir gelin adayı. Gupse Özay'ın ilk projesiyle yıldızlaşmasını sağlayan Nur Hayat unutulur mu?
Nur Hayat'ım.
Ay Gülistan ablacığım hiç kusura bakma tatlım. Şu üç gündür sizin protokol hayatınızdan çok sıkıldım ve yıldım. Sabah için ayrı giyin, akşam için ayrı giyin, çay saati için ayrı giyin. Yok ördek çatalı, yok peynir bıçağı. Vallahi Buckingham Sarayı gibi tatlım sizin ev. Dedim azıcık şurada oturayım da kendi kendime rahat rahat kahvaltımı edeyim. Anlatabiliyor muyum? Hay kusura bakma artık çünkü çok şiştim.
Gülse Birsel'in tek sinema filmi Aile Arasında'nın karakterlerinde sıra. Adanalı ailenin annesi Mükerrem Hanım, Devrim Yakut'un harika oyunculuğuyla çok sevilmişti.
Zaten ikinci ayakta yolda bırakır o oynak kız seni.
Alakası yok. Zeynep tam bir aile kızı.
Aile kızı da ailesi nasıl o önemli.
Babacığım, Babası değerli bir emniyet müdürü. Aile eski İstanbullu kıymetli insanlar. Cihangir'de köşkleri var.
Oğlum bak hele, biz senin için Adana'da en kalitelisinden kaç kişiye söz verdik biliyor musun?
Kaç kişiye söz verdiniz baba? Kaç kişiyle aynı anda evleneceğimi düşündünüz ki?
Gerçi sen yüzüğü takmışsın.
Baba ben artık yüzüğü taktım. Geri dönüş yok. Evleneceğim ben.
Dünyada kız mı yok Haşmet?
Dünyada kız mı yok? Benim için yok. Otur.
Ay bu baba oğul böyle kapışıyor ya, ben vallahi kahroluyorum ha.
Aile Arasında filminde antidepresan etkili gelin Gülümser'e Devin Özgür Çınar,
Yenge, yenge. Sen sakinleştiricileri acık azaltsan mı?
Nasıl olayım Emir Hanım? Hep koşturuyoruz, hep koşturuyoruz.
Bir kez koşturduğunu görsem kurban keseceğim.
Solmaz'ın çılgın kankisi Leyla'ya Derya Karadaş
Eller havaya.
Eller yukarı kızo.
ve Fiko'nun belalı eski eşi Mihriban'a da Gülse Birsel hayat vermişti.
Nasıl buldunuz güzel Adana'mızı?
Madem güzel ne soruyorsun? Soruyor soru cevabı var. Oh ne ala iş.
Aile Arasında'nın efsane kadını Solmaz'ı da muhteşem performansıyla Demet Evgar canlandırdı.
Fiko. Ay Fikom geldi.
E siz kaç saattir oje kokluyorsunuz?
Fiko bak yeminle iki saat kız isteme, iki saat düğün küçük aile arası. bir kızı verdim gitti diyeceğim.
Ben yap- Ben yap ben onu diyemem ki.
Verdim gitti.
Ben diyemem. Bende kalp krizi riski var bir defa. Şurada komşuyum ya ben.
Ya ama aile gibi olmadık mı?
ben yapamam. Burada
Aile gibi.
Üç haftada ne kadar kolaymış aile olmak.
O değil işte. Onu diyorum. Onun kızın hayatı kurtulacak bir adam. Benim gibi olmasın istiyorum. Yerini, yurdunu bilsin, yuvasını, ailesini kursun.
Anlıyorum.
İki saat kız isteme, iki saat düğün.
Ben yapamam ki bunu.
Gülse Birsel'in şu güne kadar kendi yazıp kendi oynadığı en komik karaktere gelince, Jet Sosyete dizisinde oynadığı eski manken, bol estetikli, genel kültür katili Gizem karakterini başarıyla canlandırdı Gülse Birsel.
Benden on dört yaş büyük adamsın. Bu ne be?
Oh.
E, bayağı da büyükmüş kız.
Evet. O da benim gençliğimi tüketti anacığım.
E, sen kaç yaşındaydın ki evlendiğinizde?
otuz yedi. Çocuk gelin.